Peki şunu soracağım ben e, NASA'nın bir yayınladığı bir fotoğrafı gördüm. Türkiye'deki yangınlardan çıkan dumanlar ta Lübnan'a kadar ulaşmış. Yani Kıbrıs'ı falan da geçmiş artık. Lübnan'a kadar gitmiş durumda. E, o zaman bunu kim yapıyor? Yani Türkiye'de çıkan bir yangın binlerce kilometre ötedeki bir ülkeyi bile etkileyebiliyorsa onun dumanlarıyla filan. E bunu o zaman kim yapıyor? Bunlara kim bu emri veriyor? Bu emri verenlerin de gözü dönmüş demektir. Yani bu işi yapanlar kadar. Çünkü yanan Türkiye'nin ormanları olsa da e, Türkiye dediğinde sonuçta dünyanın bir parçası. Yani o aynı ormanlar.
Onu diyorum, aynı şeyi konuşuyoruz.
Sen bütün dünyaya zarar veriyorsun.
Aklın yolu. Tabii tabii aklın yolu bir, aynı şeyden bahsediyoruz ya. Aynı şeyden bahsediyoruz. Nasıl bir sapık yapı? Yani kim? Onu çok merak ediyorum zaten. O yüzden diyorum bulalım ya, kim bu herifler? P K K diyorlar ama yani bilmiyorum, üstlensin abi o zaman P K K ise. Ya sonuçta şöyle düşün.
Hı hı.
P K K ben terör örgütüyüm demiyor ki. Hitap ettiği bir kesim var. Bu o kesim ne olursa olsun ideolojisi, düşüncesi bilmem nesi. İster mi ya böyle bir şey? Bence istemez abi, o kadar da değil. O kadar da değil.
Hı hı.
Sempatizanı bile bunu istemez yani. Bence P K K bunu üstlenmez. E, artık teknoloji çağındayız. Bu adamlar biliyor. E, toplum analizlerini onlar yapmıyor mu? Onlar da yapıyor.
Hı hı.
Yapıyorlar. Biliyorlar nasıl bir karşılık geleceğini. Yani. Milli servet, dünya servetinden bahsediyoruz. Kimse üstlenmez bunu. Ben P K K'nın üstleneceğini düşünmüyorum. Ki hiç ses yok bildiğim kadarıyla.
Yok yani resmi olarak söylenmiş bir şey yok. Dediğim gibi ortada dolaşan videolar, fotoğraflar, iddialar var. Yani
Keşke, keşke üstlense abi. Keşke üstlense. Ne kadar iğrenç bir örgüt olduğu tekrar kanıtlanmış oluyor.
yani aynen öyle. Ne kadar şey oldu. Tabii bununla birlikte yani maalesef e, yalandan da pek çok şey yapılıyor. Yani geçen örneğin bir tane video vardı. İşte alev makinasıyla biri sözde ormana üflüyor gibi gösterdiler. Sonra o başka bir şeyden çıktı. Yani dünyanın başka bir köşesinde yani bilim şey.
Ya abi adam akıl var mantık var. Alev makinesiyle oraya gidebilir mi yani?
Ha, tabii yani
Alev makinesine ormana ihtiyacı yok ki diyorum ya, bir şişe bir tane molotof at, çam zaten cayır cayır yanıyor. O bölge eğer e, görünmeyecek bir bölgesi biraz büyüdü mü engelleme şansın yok zaten. Çok kolay yani. Yangın çıkartmak çok kolay.
yani hı.
Adam niye alev makinesiyle yapsın? <laughs> Bunlara itibar etmemek lazım.
Yazarın Erol Mütercimler'di. Şimdi hatırladım. Az önce adını hatırlayamamıştım ya. Erol Mütercimler diyordu. Yani bütün hı hı, bütün ya havadan yangınla mücadele diyordu.
Hayır oğlum.
Yani tam kapasite bir hava filomuz olsa bile gene söndüremezdik diyor. Çünkü çok büyük bir alan ve aynı anda çok fazla yerde çıkan yangından söz ediyoruz diyordu.
Yok, yok, mümkün değil.
Yani
Evet.
Evet, evet, evet.
Yani
Aynı şeyi söylüyorum. Yani hiçbir şekilde yeterli olmayacaktı.
e, o zaman-
Yeterli yetersiz bilmem. Onu değerlendirir insanlar ya da işte yetkili kurumlar kimse tartışılır. Türk Hava Kurumu'yla oturulur, anlık bir şey yapar, bir analiz alır. Bilmem onları ben. O da aklımda ermez açıkçası.
hı hı,
Anladığımız konular değil ki abi. Yani ne gerekir? Arazi şartlarında helikopter mi kullanılır, uçak mı kullanılır? Bunlar bizi aşan şeyler.
hı hı.
Bunları konuşsunlar. Bana ne ama benim şu anda her yani birey gibi beni ilgilendiren şey kim abi bize saldıran, kim bu ormanlarımızı yakan, gaddar herifler. Bunları bize söylesinler. Biz de önlemimizi alalım. Zaten nöbet tutuyoruz. Sabahlara kadar nöbet tutuyoruz yani.
Ha, onu da soracaktım. Yani orada şimdi artık bu yangınlardan sonra günlük yaşamın nasıl geçmeye başladı? Neler yapıyorsun diye soracaktım.
Ya biliyorsun ben İstanbul'da bayağı bir kaldım. Apar topar geldim yangınlar çıkınca.
Hı hı,
Atladım geldim. İşte sabahlara kadar artık nöbet tutacağız. Ne yapalım? Bir şey yapmamız lazım. En azından biz kendi üstümüze düşeni bir şekilde yapacağız. Duracağız, bekleyeceğiz. Sürekli dolaşıyor insanlar. Şey yapıyor, bildiğin askeriye gibi nöbet yazıyor birbirine. İşte iki saate bekliyor, üç saate bekliyor. Bekliyoruz al- alanları. Ama nereye kadar? Hayır yani beklerken bir alanı beklerken işte dalyan yanıyor. Şimdi yeni dalyan da çıkmış.
hı hı.
Video başka küçük küçük o kadar çok video geliyor ki bana. Abi buralarda yanıyor, abi buralarda yanıyor diye. Telefonum video dolu. Böyle küçük küçük alanlar bildiğin yanıyor. Köy zavallılar yakalarsa söndürüyor işte. Ahali halk.
Ya o zaman senden ricam olacak. Yayın bitince o videoları bana gönderebilir misin sana zahmet? Merak ettim onları. Bir şey yapayım bakayım. Yani yani hakikaten de sözün bittiği yer derler ya. Burası hakikaten sözün bittiği yer. Yani aslında şurada o kadar çok soru var ki hangi birini soracağımı şaşırıyorum biliyor musun? Yani kafamın içerisinde yüz tane soru böyle yüzünün de kuyruğu birbirine değmiyor. O şekilde bir şeyde durumda. Peki
Ya şöyle söyleyeyim, hani lafını böldüm.
estağfurullah.
Bu, bu bizim şu anda hani Türkiye olarak ortak buluşabildiğimiz eskisi kadar çok şeyimiz yok. Kırmızı çizgimiz yok ama bu gerçekten kırmızı çizgi. Bu insanlığın kırmızı çizgisi. Yani hiçbir ideoloji, hiçbir fikir başarılı olma şansı yok ya. Yani şu ülkede buna tepki göstermeyecek insan sayısı böyle sapıktır yani. Yüzde sıfır virgül sıfır sıfır bir falandır ya. Ben ona inanıyorum.
Hı hı.
Buna komple komple bir şey var yani zaten. Bu biraz daha böyle devam ederse komple bir şey çıkacak ya. Bir ses yükselmesi lazım. Ses yükseltmemiz lazım. Bilmemiz lazım. Kim bize saldırıyorsa bunu artık bilmemiz lazım. Bizim de ona göre devlet zaten kendi önlemini alacaktır. Biz de kendi önlemlerimizi alalım ya. Kim saldırır bize, ne yapar, nasıl gelir bilelim en azından.
Şimdi çocuk yaştaydım. Bir e, haber okumuştum. E, özür dilerim, haber dinlemiştim televizyonda. Bu Hindistan taraflarında bir yerdeydi galiba. Ya da Nepal taraflarında bir yerde. Hani bazen bizde de yaparlardı ya, tarla açmak için orman yakıyorlardı. İşte orada da böyle köylüler tarla açmak için orman yakmışlar ama bilmedikleri bir şey var. Ormanın içerisinde sayısız böyle yaban arısı kolonisi var. Ağaçları yanmaya başlayınca bu yaban arıları tabii ister istemez yangından kaçıyorlar ve bu ormanları yakan köylülerin köyüne saldırıyorlardı. Yani yolu üstünde olduğu için arılar da korkmuş durumda tabii ve yirmiden fazla insan ölmüş, yüzlercesi de yaralanmıştı. Yani şu var, doğayla savaşırsan kazanamazsın. Doğa daima korkunç bir şekilde galip gelir. Yani bunu bunu doğa intikamını alır.
Tamam. Doğa intikamını alır.
Yani Rize'deki sellerde de, hatta geçenlerde bunu Facebook'uma da yazdım, e, belki görmüşsündür. Yani sel ya, sel geliyor veya heyelan geliyor, e işte ölen ölüyor, kalan kalıyor. Evlerini tamir edip gene aynı evde orada yaşamaya devam ediyor. Ya kardeşim inat etme. Demek ki orası yerleşime uygun bir yer değil. Yani bu seller, bu heyelanlar gelmeye devam edecek senin bu evlerin orada olduğu sürece. Yani niye doğayla inatlaşıyorsun diye. Şimdi burada da
Tabii, tabii. Mücadele. Mümkün değil. Edemez.
kesinlikle. E şimdi sen bu ormanları yaktın. E, e, üç gün sonra bu ormanlardan ormanların yanması sonucunda ortaya farklı bir doğal felaket çıkacak ve bu sefer e, tabii bu sefer yakanlar oranın ahalisi değil belki ama oranın ahalisi bunun zararını çekmeye başlayacak. Yeniden zararını çekecek.
Ya tabii ki dünyanın şu an en büyük problemi zaten küresel ısınma. Kaybediyoruz insan olarak, insan yüzünden oluyor zaten her şey. Sal, salgıladığımız karbondioksit bilmem ne yüzünden oluyor. En büyük problemi dünyanın ortak problemi bu. Dünyanın ortak probleminden bahsediyorum. Bu nasıl gidersin? Zaten yok ediyoruz, yakıyoruz, yok kesiyoruz, villa yapıyoruz, yok otel yapıyoruz, yok bilmem. Zaten katlediyoruz ya, yakmayalım bari. Yani gerçekten çok canım sıkıyor, çok doluyum Halil. Yani insanlar şimdi görmediği için o manzaraları böyle tam yapamıyorlar.
Hı hı.
Ee, kend, benim yerime koyamıyorlardır kendilerini. Kusura bakmasın ama gerçekten ben çok sinirliyim ya. Böyle bir şey olmaz, olmaz gerçekten. Hiçbir insan evladı bunu yapamaz ya.
Yani bu yalnızca tur- ülkenin desen ki hani turizmine savaş açtılar, bu yöntem, bu yolla ekonomisine savaş açtılar desen bu o kadar basit anlatılacak bir şey değil yani. Bu o kadar basit bir şey de değil.
Zaten o kadar hani derin düşünecek bir yapı olduğunu ben düşünmüyorum. Ben Türkiye'ye şöyle yapayım, turizmine saldırayım falan. Düz mantık abi bunlar. Bunlar bildiğin terörist. Gideyim ormanını yakayım. Yani terörist ya. Başka yani bir aptal bir kafa yani. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir stratejisi olduğunu falan düşünmüyorum ben. Turizmine zarar vereyim. Ormanını yakayım diyor. Yani.
Aptal bir terör, terör kimse. Terörist yani. Benim gözümde kim yapıyorsa terörist.
Evet. Jandarma peki sıklıkla geziyor mu oralarda?
O tabii geziyor ama hangi birini, hangi bir yerini, neresini? O kadar çok alan var ki, o kadar çok bölge var ki. O kadar da kolay ki dediğim gibi yangın çıkartmak. Yakalamak da o kadar zor ki. Ama bir şekilde yani bir şekilde yakalamamız lazım. Yani teknolojimiz iyi. Bir şekilde artık şey mi uçar, dronlar mı uçar? İnsansız hava uçakları götürür, ne bileyim.
Hı hı.
Nasıl yapılır bilmiyorum. Çok da şeyden de anlamam. Asgari teknolojiden de anlamam ama gerekiyorsa asgari teknoloji kullanalım.
Hı hı.
Bulalım ya bu herifleri. Var çünkü diyorum var yani. Olmayan bir şeyden bahsetmiyorum. Organize bir saldırı var ya bu ülkeye.
Evet doğru.
Bence askerin de görevi var. Yani askeri ekipmanları kullanmamız lazım. Gidip vursunlar demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Gidelim o teknoloji, elimizde termal kameralar var. Çünkü biliyorsunuz biz şeyde olarak çok tecrübeliyiz.
Hı hı.
Çok da iyi donanımlarımız var.
Evet, İHA'lar, SİHA'lar.
Termal kameralarımız var, S İ Ha'larımız var, dronlarımız var. Caydırıcı olur en azından. Yani yakalarız ya da birkaç tanesini. Bilmiyorum ki.
Şüpheli yok dedin değil mi şu ana kadar? Yakalanmış.
Benim bildiğim yakalanan hiç kimse yok. Bizim orada yakalanmaya çok yakın herifler ormanın içine daldılar. Molotoflar bulundu. Kendileri yok heriflerin ya. Girdiler yok oldular.
Peki e, yakalanan olmasa da aranan bir şüpheli var mı? Yani işte şudur gibisinden biz bunu arıyoruz dedikleri filan birileri var mı?
Bir de zaten öyle bir bilgi vermez kimse ama takip ettiğim kadarıyla öyle basından falan yok yani.
Yani gerçekten ne- çok şey acı verici bir şey durum. Peki kurtarılan hayvanlar da oldu.
Yok.
Onlar ne yapılıyor örneğin kurtarılan hayvanlar?
Tabii yani durumuna göre değişiyor. Durumu ise götürüp daha düzgün bir alana bırakıyor. Durumu kötüyse tedavi altına alıyor. Var tabii ama kaçta kaçı? Hadi. Samanlıkta yine bu. Bildiğin samanlıkta yine aramak gibi bir şey. Denk gelecek ki. Ya, ya yanıyor ya, düşünebiliyor musun? Kurtarmak çok zor. Yani onlar anca dumandan etkilenenler, uzak olanlar falan. Çok etkilenenler.
Hı hı.
Kurtarılanlar yani. Çok az, çok yani yüzdeye vurduğun zaman çok çok azı tabii kurtuluyor hayvanlar.
Evet. Yani <clears throat> gerçekten çok e, berbat bir durum. Bir de geçen seferki yayınımızda sen hani ekonomik sebeplerden ve ayrıca pandemiye bağlı sebeplerden dolayı yani iki bin artık hani yirmi iki yirmi üç falan her çok kötü geçecek, tek haneli rakamlara kadar inecek belki demiştin ama bunu uzun bir sürece ya da uzunca denilebilecek bir sürece yaymıştın ama bu sefer yani neredeyse bıçakla kesilmiş gibi bitecek bazı şeyler. Yani zaten ekonomik olarak zor durumdan geçerken bunu Yani bu öyle kötü bir şey ki bu neresinden tutup neresi yani neresinden tutsan elinde kalacak bir durum. Ekonomik olarak da, turistik olarak da, e, prestij olarak da, itibar olarak da yani ülkenin hiçbir şeyini bırakmıyor maalesef geriye.
Ya, ne diyeyim be Halil ya, gerçekten çok can sıkıcı durumlar. Çok can sıkıcı durumlar. Zaten iki bin yirmi birde ben sana demiştim. E, bu tek rakamlara inecek diye. Çünkü iki bin yirmide on bir milyon civarındaydı. Bu yıl tek rakama zaten inmiştir. Benim bildiğim kadarıyla üç dört milyon turist var. Hadi olsun sene sonuna kadar her şeyle, kış turizmiyle, o suyla bu suyla yedi sekiz milyon. Yani tek haneye bu sene inecek. O da zaten şimdi rezervasyonlarını yapanlar gelebilirse gelecek, gelemezse gelemeyecek. Şu an e, sana dedim ya, o en son konuştuğumuzdan beri inanılmaz bir durgunluk var. Yeni rezervasyonlar almıyoruz. Belli bir doluluk yakalanmış durumda. İşte bu Ağustos'un ortalarına kadar. Ondan sonrasında rezervasyon alamıyoruz şu an. Çok fazla etkileyen şey oluştu. Durum oluştu. Yani sana bahsettiğim iptaller muhakkak var.
İptaller var mı?
Ama böyle yani çok yüzde birler ikiler civarında. Çünkü dediğim gibi bizim e, şey yerli turist ya bunlar. Yerli turist oldukları için son dakikaya kadar şanslarını deniyorlar. Yangın sönerse gelirler. İşte kritik bir durum olsa gelmezler ama yurt dışından olduğunu düşün. Hepsi iptal olmuştu şimdi. Eğer yurt dışı ağırlıklı olsa turizmimiz hepsi iptal olmuştu.
Hı hı.
Gelmez adam. Sen olsan bence sen de gitmezsin. Yani yangının olduğu bir bölgeye, sürekli yanan bir bölgeye gitmek istemezsin. Can güvenliği.
Yani hele bir de terörist yapıyor diye biliyorsun. Hasbelkader o teröristle yolda karşılaşsan e, ormanı yakan adam seni de çeker vurur zaten yani.
Bunlar direkt etkiler. Terör zaten direkt bir etki. Anlatabiliyor muyum? Te- yani turizme terör direkt etkiler. Terör olan bir ülkede turizm olmaz. Olur. Belli başlı mesela yani bizim normal terörden bahsetmiyorum. Güneydoğu'da işte belli başlı bölgelerde falan filan. Gene turizm bölgeleri iş yapıyordu ama ülke genelinde bir terörizm de sen ülkeye turist çekemezsin yani. Mümkün değil. En baş sebep zaten işte can güvenliği, mal güvenliği, terörizm. Bunlar ilk etkilerdir yani. Kimseye bir şey anlatamazsın. Bulup bu yapıyormuş, cezası da buydu dersek seneye de biraz daha tedbir alırız. Bir şekilde anlatırız insanlara ama bir an önce kesmemiz lazım artık bu durumu. Önünü yani.
E tabii ki bunu şöyle düşünmek lazım. Yani işte Fas, Tunus, Libya, Mısır gibi normalde turizm potansiyeli çok yüksek olan ülkelere neden insanlar gitmiyor, neden turist çekemiyor bu ülkeler? İşte bu anlattığın nedenden dolayı. Yani ülkeye yayılmış bir terör veya iç savaş veya işte darbe gibi nedenler olduğundan dolayı. Yoksa bu ülkeler en az İspanya, İtalya, Türkiye ayarında turist çekebilecek ülkeler hepsi de.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Ben hep, hepsini, hepsini merak ediyorum.
Hı hı.
Kesinlikle öyle. O kadar Şey var. E, turistik yerleri var ki aslında.
Yani işte bizim ülkemizi de bunlara çevirmek ama, amaçları yani böyle bir ülke gibi göstermek.
Evet ama kim işte abi ya? Yani biz toplumsal olarak ya kimse kimse nedir ne değildir bakmadan e, yani siyasi görüş bilmem hiçbir şey bence önemli değil ya. Şu durumu bir an önce hep beraber altından kalkmamız lazım.
Evet ve en önemlisi şunu düşünmek gerekiyor. Yani bir P K K militanını düşün. E şimdi bu adam işte sonuçta bu adam Türkiye. Türk yani memleketi Türkiye bu adamın. İşte
Yani eğer şeyse e, köylerden kaçırılmış çocuklarsa anası babası danası köyündedir.
evet yani sen aslında onları yakıyorsun. Yani kendi ananı babanı yakıyorsun. Kendi köyünü yakıyorsun. Sen farkında da değilsin yani.
Ya ama o düşünce o, o düşünce yapısında değil adamlar. Ben doğuda yaptım askerliği. Ya gelip te- şeyden e, konuşuyorduk. Hani destek veriyorsunuz bilmem ne kızıyorduk da. Adam diyor gece gelip Kaleşnikov'la benim e, sen söyle ocaktaki yemeğimi alıp gidiyor. Adamlar bu kadar gaddar yani. Çocuklarını alıp işte üç çocuğu varsa bir tanesini militan yapıyor falan. Kendi şeyini düşündüklerinden falan değil ama bu toplumsal bir karşılık bulacağı için P K K'nın yaptığını da düşünmüyorum ben açıkçası. Ya da üstleneceğini düşünmüyorum. Yapar belki ama üstleneceğini de düşünmüyorum. P K K P K K diyorlar.
Yani
Keşke üstlense, çok isterim P K K'nın üstlenmesini, en azından bilirim.
yani o zaman ha gerçek yüzü görülmüş olur. Ama bunu her kim yapıyor ise, her kim ya da kimler yapıyor ise farkında değil. Verdiği zarar dünyaya. Yani Türkiye'ye veya Türk ekonomisine zarar vermiş olmuyorsun sen. Dünyaya zarar veriyorsun çünkü yaktığın doğa dünyanın bir parçası. Ve dünyaya ait bir parçayı yakmış durumda.
Yayın, bende mi problem var?
Ee, biraz gitti gibi oldun ama zaten ben e, şey yapıyordum, söylüyordum. Şu anda biraz yavaş ama gene görülüyorsun. Sesin geliyor. Bir konuş, bir konuş, bir şeyler söyle. Evet, Alperen'in bağlantısı biraz yavaşladı ama e, olmazsa onu yeniden bağlarız. Yani gördüğünüz gibi e, sohbet güzel bir yere, yani aslında bağlanılması gereken noktaya doğru gidiyor. Yani bunu her kim ya da her kimler yapıyor ise ne amaç güderse gütsün. Yani ne kadar Türkiye'ye ve Türk devletine düşman olursa olsun aslında verdiği zararı Türkiye'nin atmosferine veriyor, dünyanın iklimine veriyor. Ve bu yüzden de e, bu yapılan iş Türkiye'ye verilmiş bir zarar veya Türkiye'yi sıkıntıya sokma değil. Yani bu savaşı, hani Türkiye'ye karşı yürüttükleri tırnak içerisindeki savaşı kazansalar bile kaybetmiş olacaklar ve bunun farkında olunması gerekiyor. Yani sonuçta verdiğin savaş doğaya karşı. Doğaya karşı verdiğin savaşı kazandığında kaybetmiş olacaksın. Maalesef bunu hiç kimse anlamıyor ve hangi politik çıkar, hangi ekonomik çıkar, hangi siyasi e, çıkar ya da hangi çıkar olursa olsun bu savaşın bu cephesi olmayan bir savaş. Yani bu doğaya karşı verilen savaş e, bu bir cephe değil maalesef. Evet, Alperen'e ben bağlantı gönderdim ama e, bağlantı isteği gönderdim ama bakalım bunu o zaman olmazsa hmm, bakalım şimdi ben kendisine bağlantı davetiyesi yeniden gönderdim.